Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, yirmi yirmi altı Şubat haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, haftaya yeni ayla başlıyoruz. yirmi Şubat'ta Balık burcunun bir derecesinde yeni ay doğacak. Yeni enerjiler, yeni hedefler hayatımıza geliyor. Yeni ay ile ilgili detaylı bir video hazırladım. Henüz izlemediyseniz Demet Baltacı YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. Evet, yeni ay sevgili aslanlar sekizinci evinizde doğacak. Biraz burası evet krizlerle ilgili, e, özellikle ilişkilerde daha tutkulu olabileceğiniz ama bazı dönüşümlerle de karşılaşabileceğiniz bir alan. Satürn de yeni ayla çok yakın derecede ve karşıt burcunuzda her türlü ilişkide, e, işbirlikleri, ortaklıklar, yakın arkadaşlıklar, evlilik ve benzeri alanlarda sorumluluklarınız var ve buralarda belki biraz zorlayıcı deneyimleriniz var. E, belki bir ayrılık aşamasındasınız. E, işte nafaka gibi, miras gibi, böyle tazminat gibi hisseli paralar alanında, borç alacak konularında, paylaşımlarla ilgili alanlarda bu yeni ay bazı açılımlar getirebilir size. Bununla birlikte parasal anlamda evet balığın temasında olan, işte bağış yapmak, sadaka vermek ve benzeri konularda biraz daha hani parasal konularda böyle eğilimleriniz olabilir ki bu dönemde zaten hepimizin elinden geldiğince yaptığı bir süreçteyiz. Sizin için böyle tesirler var ama sizin de ihtiyacınız olan alanlarda size yardımlar da gelebilir. Çünkü sekizinci ev beklenmeyen ya da işte çalışarak gelmeyen ama çalışmadan gelebilecek kazançlar, gelirler anlamında da hareketli olan bir alan. Mesela bir kredi bulmak da olabilir. Bu bir borç almak da olabilir, bir borcu ödemek de olabilir, bir prim, bir sigorta gibi bir konu olabilir, emeklilikle ilgili bir konu olabilir örneğin. Yani bu alanlarda bazı yeni fikirler var, yeni düşünceler var ya da yeni atılacak adımlar var. Bunları e, dikkatlice izlemeniz gerekiyor. Süreçte olan bazı konularınızı da örneğin e, anlaşmalarınızı, sözleşmelerinizi de tekrar gözden geçirebilir. Bunları yenileyebilirsiniz. Bunlarla ilgili de önemli kararlar verebilirsiniz. Bu hafta Venüs artık Koç burcuna geçecek. yirmi bir Şubat itibariyle Jüpiter de Koç burcunda. Şubat'ın sonlarında, özellikle Mart'ın başlarında birlikte hareket edecekler. Venüs on yedi Mart'a kadar Koç burcunda olacak, dokuzuncu evinizde olacak. Güzel bir açı vermeye başlıyor size. Dolayısıyla biraz daha bu sizi motive edecek bir pozisyon. Enerjinizin artması, kendinizi iyi hissetmeniz, yaşamak daha, daha umutlu olmanız, daha cesur olmanız, girişken olmanız mümkün. Yeni deneyimlere de açık olabilirsiniz. Çünkü Koç burcu girişkendir, cesurdur. Özellikle hem Venüs'ün hem Jüpiter'in bu alanda olması sizi de daha fazla deneyimsel, daha cesur, daha güçlü hale getiriyor.
Yeni bilgiler öğrenmek için eğitim gibi konular, seyahatler, özellikle yurt dışı ve yabancılarla ilgili alanlarda. Mesela başka bir şehir, başka bir ülke, hani burada farklı kültürler, bu, bu alanlarda yapılacak girişimler, yeni başlangıçlar konusunda da sizi motive edebilecek, bazı fırsatlar çıkarabilecek önemli bir e, geçiş bu. E, yeni tanışmalar da olabilir. Seyahatlerde mesela başka kültürden kişilerle bu dönemde arkadaşlıklar, tanışmalar, hatta flörtler hayatınıza girebilir. Merkür ile Uranüs arasında kare açı hafta ortasına itibaren etkinleşmeye başlıyor. Sabit burçlarda olduğu için buna lütfen biraz daha fazla dikkat edin. İşte eşinizle, partnerinizle, çalıştığınız yerdeki kişilerle fikirsel bazı çatışmalar olabilir. E, fevri davranmamak gerekiyor. Ya da böyle çok ilginç e, bir anda e, karşınıza işte eşiniz gelir, bir şekilde sizden bir şey ister ya da iş yerinizde üstünüz, amiriniz, patronunuzun ani bir istifası, işte yer değişikliği, böyle ilginç gelişmeler olabilir. Eğitimle ilgili yine hayatımızda iletişim ve eğitim alanında bazı hızlı sürpriz gelişmeler olabilir. Bunlar günlük hayatımıza yansıyabilir. Ee, mümkün olduğunca evet huzursuz olabiliriz bu ani gelişmelerden. Stres yaratabilir bize. Duyduğumuz her haber biraz heyecan yaratabilir ama mümkün olduğunca daha sakin, daha sağduyulu, daha e, uyumlu hareket etmekte fayda var sevgili aslanlar. Sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.